Arkadaşlar merhaba. Yeni bir yol sohbetiyle birlikteyiz. Şimdi videonun konusunu açıklayayım önce. 450 yazdığı arabaya 350 teklif ettik. Kabul etti ve aldık. Yani onu söyleyeceğim. İkinci el piyasasının durumu hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Durum pek iç açıcı değil. Satıcılar açısından ama onu söyleyeyim. Çünkü satıcılar kan ağlıyorlar. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner diye bir laf var arkadaşlar. Yani şöyle, artık piyasayı arabası olan değil de parası olan belirliyor. O yüzden parası olan istediğini bir arabaya vermekte serbest. Ağzınızı korkak alıştırmayın, benden size tavsiye. Sürekli otomobillerle alakalı video üretiyor. Zaten otomobillerle de şeyim var. Ha bu arada videoya başlamadan önce, şimdi konuya başlamadan önce, sohbete başlamadan önce küçük bir ricam var arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca videoyu da beğenirseniz daha çok kişi izler. Rica ediyoruz yani. Yapan yapar, yapmayan yapmaz. Geçen bir tanesi yorum yazmış. Siz demiş bu YouTube'a içerik üretenlerin demiş para için yapmadığını mı sanıyorsunuz? Amme hizmeti yaptığını, amme hizmeti olarak mı yaptığını sanıyorsunuz demiş. Ondan sonra o yüzden ben hiçbirine abone olmuyorum çünkü para kazanıyorlar demiş. <laughs> Para kazanıyor diye adam sinir oluyor. Yani kızmış, sanki uyuşturucu kaçırıyoruz anasını satayım veya insan kaçakçılığı, böbrek kaçakçılığı falan yapıyoruz ya dolandırıcılık, kumar oynatıyoruz da bir şey yapıyoruz da adam bize abone olmuyormuş arkadaşlar, para kazanıyoruz diye. O yüzden hiçbir kanala abone olmazmış. İzlemezmiş para kazanırlar diye. Neyse. <laughs> İşi biraz şey yaptım, eğlenceye döktük. Şimdi bizim kız kardeş beni aradı, işe başladı. İşe gidip gelirken bir tane dedi otomatik arabaya ihtiyacım var dedi. Benim de arabalardan anladığımı biliyor. Ben de dedim ki ne kadar paran var dedim. Yani maksimum dedi 350 bin lira çıkarabilirim dedi. Onun üstü çıkmıyor dedi bana. Ne alayım dedi. Ben de dedim ki 350 bin liraya sen otomatik araba al istiyorsun dedim. Yolda bozulmasın istiyorsun dedim. Öyle bir araba yok doğru düzgün dedim. O yüzden hani mesela önce bana şey dedi i20, ondan sonra o tarz Polo, o tarz arabaları söyledi. 350 bin liraya alacağın o markalarda, yani piyasada tutulan markalardaki araba dedim. Seni yolda bırakın. Niye 350 bin liraya? Bir de şey değil, hani 350 bin liraya kimse kalkıp da Temiz arabasını şey arabasını tutulan markalarda vermez arkadaşlar. Yalan mı? Yani bu 2 2 daha 4. Kimse temiz arabasını şey yapmaz. Tutulan markaları alamazsın o fiyata dedim. O yüzden dedim sana şöyle yapalım. Alırsan da dedim 99, 2000, 2001 o civarlar çok eski olur. Yine de dedim yolda kalma riskin çok olur. O yüzden sana dedim tutulmayan bir marka alalım ama araba alalım ama kaliteli olsun dedim buna. Bu da ya sen bilirsin dedi bana. Sen anlıyorsun işte bak et dedi. Ben dedim Mitsubishi Colt var. Şanzımanı iyidir dedim. Sağlamdır yani otomatik şanzımanı. Motoru da fena değil. Sen sonuçta ralliye katılacak değilsin. 1.3 motor. Ben Colt kullandım. Bir ay falan kullandım. Hoşuma gittiydi araba. Ondan sonra içi falan da geniş. Bu çocukları falan da şeye götürecek. Okula bırakacak, işe gidecek, işten çıkacak, okuldan alacak, kreşten alacak, eve gelecek yani. Bizim enişte şeyde eniştenin dükkanı var, çıkamıyor. Bu işe giderken alacak, bırakacak, işte ıvır zıvır şehir içinde kullanacak arkadaşlar arabayı. Dedim ki sana Mitsubishi Colt alalım. İkinci eli pek iyi değil dedim. Piyasada öyle çok göremezsin de bozulmaz da dedim. Seni hep sürekli götürür o araba dedim. Sana yeter o Ankara'da kullanmaya. Tamam dedi, şey yap. Ya sen işte ara bak bul dedi. Ondan sonra bana biz dedi bir tek alması kalsın şeyi. Ben dedim bak göstermekle uğraşamam. Siz dedim kocanla eşinle işte her ne haltsa enişteye. <laughs> Kusura bakmayın pot mu kırdık arkadaşlar burada. <laughs> Enişte sen dedim kocanla git. Arabayı ben bulurum dedim. Bakarım ederim. Bir tek size kompitiste götürmesi kalsın dedim. Götürün şey yaptırın. Neyse uzattım da uzattım şimdi diyeceğiniz lavuk ne uzatıp duruyorsun sabahtan beri bir konu anlatacaksın diye. Ben 4 tane mesaj çektim arkadaşlar sarı siteden. 4 tane arabaya mesaj çektim. 450 460 yazmış. 350 bin lira var usta, olur dersen dön, olmaz dersen oku geç dedim diye mesaj attım 4 tane arabaya. 2 tanesi döndü. Tamam mı? Ondan sonra dönenlerden en hoşuma gidene gittim baktım arkadaşlar dün. Ondan sonra araba hoşuma gitti gerçekten. Motoruna baktım ben. Vurma işte yağ yakma ıvır zıvır bir şeylik var mı? Şöyle biraz kullandım. Sağa çekme, sola çekme, frenlerinde titreme. Bizim kardeş zaten kız kardeş gidip de arabayı şeye götüremez. Sanayilerde gezemez ilk aldığı günden. Ondan sonra bir sorun göremedim. Ben arabayla şey dedim usta işte adam bana sarı siteden ilk döndüğünde şöyle oldu. İşte ya dedi biraz daha çıkamaz mısın dedi. Bir adam size, tamam mı? Siz teklifi verdiniz ya arkadaşlar. Dediniz ki ya abi ben buna işte şu kadar param var. He dersen geleceğim dediniz ya. Adam size dönmezse ya imkansız kardeşim derse hiç üstelemeyin. O ya size dönecek ya da dönmeyecek. Dönmeyebilir. Ama biraz daha çıkamaz mısın derse emin olun sizin verdiğiniz fiyatı kabul etmiş.
Ondan sonra son artık çırpınmalarını yapıyor demektir. Bunu da bilin. Yok dedim, çıkamayız yani. Son paramız bu. Mal senin, para bizim. Ondan sonra olur dersen gelir bakarım dedim. Olmaz dersen sen bilirsin yani, biz unut git benim mesajımı. Numara gönderdi. Aradım. İşte ben sordum adama, usta neyi var, şeyi var, ıvır var, zıvır var. Söyledi. Zaten arabada da 3 parça boya çıktı ha. Çıkmış daha doğrusu. Aradım şimdi de kompiteste götürmüşler. 3 parça boya çıkmış arkadaşlar. Videosu da gelir Mitsubishi Colt'una. Bizim kız kardeşten alırım bir hafta sonu, çekerim videosunu. 3 parça boya çıkmış arabada. Ondan sonra motorda falan da bir şey yok. Adamla şimdi notere gittiler. 450 yazdığı hatta bu araba 460 yazıyordu. 460 yazdığı arabayı 350 bin liraya hayırlı olsun deyip geçtiler. Tamam mı? Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar, ağzınızı korkak alıştırmayın araba alım satımında. Yani adam 450 yazmış lan, ben buna 350 verirsem kızar mı? Hiç vermez, o yüzden ağzımı yormayın. Verir. Bak 10 taneye mesaj atarsınız bir tanesi verir. 100 taneye mesaj atarsınız bir tanesi verir. Tamam, piyasa ölü, kimsede para yok. Kimsenin cebinde para yok. Millet ay sonunu getiremiyor anasını satayım. Adamların kredi kartı ödemeleri maaşından fazla. Kredi kartının asgarisi adamın maaşını geçmiş. Nasıl ödeyecek? Geçecekler o işi. Sıkıştılar da sıkıştılar. İkinci el piyasası kredi çıkmıyor. 1,5 milyonluk arabaya 200 bin lira kredi çıkıyor la. Eskiden arabanın %75'ine kadar kredi verirlerdi. Şimdi arabanın anasını satayım %15'ine zor kredi veriyorlar. O devir bitti. Zaten faizler de yüksek. Biraz önce şeye gittim, Skywell'e gittim. 3.69'dan kredi kullandırıyor arkadaşlar. 3.69 ne demek biliyor musun sen? O da kampanyaymış. Normalde 4 de 3.69'dan kullandırıyormuş. Neyse, geçen gün başıma bir tane daha olay geldi. Ben i20 aldım, herkes biliyor. Onu da önümüzdeki hafta artık teslim alıyorum arkadaşlar. Ayın 6'sında teslim dediler bana. Ayın 6'sında arabayı teslim alıyorum arkadaşlar. i20'yi. Orada ben i20'ye evrak işlemleri için gitme. Artık arabayı aldık. Evrak işlemleri için böyle hani bu fatura matura var ya, proforma fatura şu bu. Onlar falan konuşurken arkadaşlar, kadının bir tanesi geldi. 2015 model şeyi varmış. Opel Corsa'sı varmış. Bu orta kasalar Essential oluyordu onların, değil mi? Yanılıyorsam düzeltin arkadaşlar. Aşağıda yorumlar kısmında. Essential oluyordu herhalde. Arabasının piyasasını ben biliyorum. 600 lira, 600-650 o civarlar yazıyorlar. İnternette Ondan sonra kadın geldi oraya. Ya dedi ben araba alacağım da bilmem neydi ıvırda zıvırda. Bu arabayı kaça alırsınız dedi bayiye. Lan içim içimi yiyor şimdi benim de. Kaça alırsınız dedi. Bayi hemen orada 2 dakikada eksper yaptı bilmem ne yaptı. Kadına 450 dedi. Ya dedi zaten aman yaptı böyle. Aynen şöyle yaptı arkadaşlar. Ya zaten aman. Hırlıya mı denk geleceğim, hırsıza mı denk geleceğim? 3'e 5'e bakmayacağım vereceksin alın dedi. Kadın gitti 600'lük arabayı 450'ye verdi arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden kesinlikle ve kesinlikle o kadının bir de benzeri size denk gelir. O kadın internete de koyabilir. Ben şunu yazayım da der. İnternette piyasasına bakıyor. Tamam mı? 600 yazmış herkes. 620 yazmış. 630 yazmış. Dur lan ben de 600 yazayım da ne verirlerse veririm deyip orada bekliyor. Dayı ne yapıyorsun la? Allah'ını seversen ne yapıyorsun? Gördünüz mü nasıl geçiyor? Ben de diyor 600 yazayım da diyor veya 590 yazayım da diyor. Ne verirlerse verirler diyor. Ne verirlerse kabul edeceğim zaten. Kadın 450'ye fitmiş. İlan siteleri böyle ilanlarla kaynıyor arkadaşlar. Galericilerin ucuz araba düşürdüğünü nasıl sanıyorsunuz siz? Adam geliyor sırf uğraşmamak için şu arabayı kaça alırsın diyor götürüyor. Yani sonuç olarak <coughs> şunu söyleyeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle arabalara teklif verirken, hani bir arabayı satın alacaksınız ya, arabaya teklif verirken ağzınızı korkak alıştırmayın. Piyasa zaten çakıldıkça çakılıyor, çakıldıkça çakılıyor. Kimse para kalmayınca da fiyatlar yavaş yavaş fazla fazla hızlıca aşağı doğru süzüle süzüle gidiyor arkadaşlar hala daha. Valla 2025 Ocak'tan sonra bu asgari ücret zammıydı, memur zammıydı, şu zammıydı, bu zammıydı. Bir şey olur mu? Çok sanmıyorum. Yani faizler düşse bile paraya erişimi kolaylaştıracaklarını sanmıyorum ben arkadaşlar. Ya yine öyle gidip de insanlara 10 maaş, 15 maaş kredi vereceklerini sanmıyorum. Kredi miktarlarını keserler, faizler düşer. O da şu olur. Onu da şundan yapacaklar, onu da söyleyeyim. Faizler düştüğü zaman millet eksiye battı, kredi kartına battı ya. Bunların sadece faizini ödeyemiyorlar ya. Yine kredi vermeyecek. Yine şey yapmayacak. Ama hani eksiye girmiş 100 bin lira. Şimdi ne ödüyor 100 bin liraya karşılık? %50 desek, %5 desek. 5 bin lira ödüyorsa 100 bin liraya karşılık 4 bin lira ödeyecek. Kaça düştüyse. Ha biraz da onlardan insanları rahatlatmak için. Yoksa paraya erişimi yani bu kadar tedbiri şeyi bırakmazlar. Paraya eriştirmezler kimseyi. Benim görüşüm. Araba piyasası Ocak ayında artar mı? Yani %5 belki o da. Belki. Çok küçük ihtimal yani belki. Öyle arkadaşlar. Evet, hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere.
Böyle yol sohbetleri geliyor işte. Buraya kadar dinleyen varsa, var mı lan beni buraya kadar dinleyen? Varsa da şimdiden ona teşekkür ederim, o kişilere. Hadi hoşça kalın.